Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğum Hyundai Tucson Hibrit. Test konuğum olan araç 2024 model ve ben bu otomobili Ankara Baykars'tan temin ettim. Kendilerine katkılarından dolayı teşekkür ederek devam etmek istiyorum. Hyundai'nin Tucson modeli epeydir ülkemizde satışta olan bir modeldi. Bu aracın 1.6 litrelik turbo benzinli ve 1.6 litrelik turbo dizel motorlarıyla epeyce satışı oldu ülkemizde. Fakat bunların yanında bir seçeneği daha vardı. Bu da karşınızda görmüş olduğunuz 1.6 litrelik turbo benzinli hibrit motorlu hali. Bu haliyle 230 beygirlik Tucson olarak bilinir. Pek fazla videosu yok ve pek fazla tanıtımı yok. Ben de bu otomobili bulmuşken rica ettim ve Baykars'ta bize aracı temin etti sağ olsunlar. Şimdi aracın şöyle bir motor özelliklerinden bahsedeyim. Bu araba standart hibrit bir araba. Yani plug-in hibrit, şarj edilebilen hibrit değil. Şarj edilebilen hibrit versiyonları da var fakat ülkemize gelmedi. Üzerinde grubun standart olarak kullandığı 1.6 litrelik turbo GDI olarak adlandırılan motor bulunuyor. Bu motor 180 beygir güç ve 265 Nm tork üretiyor. Bunun yanında bir de 60 beygir güç, 264 Nm tork üreten elektrikli bir motorla gönderiliyor. 1.49 kWh'lik lityum bir batarya eşliğinde tabii ki. Bu batarya Tucson'un arka koltuklarının altında yer alıyor arkadaşlar. Bundan dolayı oturma pozisyonu diğer versiyonlarına göre biraz daha yukarıda bu aracın. Şöyle epeyce bir baktım ne gibi farklılıkları var onları göreyim diye. Bu arada makyaj öncesinde bu makyajsız bir araba sadece Elite Plus donanım paketiyle gelmiş. Donanımsal farklılıklar da var. Makyaj sonrasında Elite donanım pakette satılmış bu otomobil. Araç öncelikle 6 ileri tork konvertörlü bir şanzımanla gönderiliyor. Diğer versiyonları, yani hibrit olmayan versiyonları 7 ileri DCT şanzımanla satılıyordu. En büyük farklılık bu. Bunun yanında toplam sistem gücünden bahsedeyim. Tabi onu atladık. 230 beygir güç ve 350 Nm tork olduğunu ürettiğini söylüyor üretici bize. Bunun yanında aracın bagaj hacmi 4 litre, bagaj hacmi küçülmüş. 620 litreden 616 litreye düşmüş. Boyutlarında herhangi bir değişiklik olmamış Tucson'un. 0-100 hızlanmasında da biraz iyileştirme var. Normal turbo benzinli 4 çeker versiyonu 9 saniyede 0'dan 100 kilometreye çıkarken bu araba 8.3 saniyede çıkabiliyor. Son hızı da 201 km saatten 193 km saate düşmüş. 4 çeker bir araba, 4x4 olarak yine High Track sistemiyle gönderilen bir araba bu araba. Yani dolu dolu 4 çeker bir Tucson satın almış oluyorsunuz bu arabayı aldığınız zaman. Ağırlıkta tabii ki bir farklılık var. 1750 kilo, 1800 kilo bandında bir ağırlığı var. Diğerine göre, yani standart olanına göre 100-150 kilo civarında daha ağır olan bir otomobil bu otomobil. Bu arabada 52 litrelik bir tank var. Standart versiyonunda da 54 litrelik bir tankla gönderiliyormuş. Şöyle ön taraftan bir başlayalım isterseniz. Ön tarafta bu mat gri kaplamalar, büyük bir Hyundai panjuru, parçalı led aydınlatma dizaynı değişmemiş ve ön park sensörleri bulunuyor. Yanda 19 inçlik bu asortik çok güzel jantlar bulunuyor. Çok fazla ütü izi var yan tarafında. Girintiler, çıkıntılar. Dikiz aynasının üzerinde led sinyal aydınlatması var. 360 kamerayla gönderiliyor bu otomobil. Yine onun kameraları bulunuyor. Dodikler biraz köşeli yapılmış. O da gayet güzel gözüküyor. Arka tarafa geçtiğimde tek ışık halindeki aydınlatma yine bu otomobilde de var. Sadece bagaj kapağının sağ tarafında bir hibrit yazısı bulunuyor.
Bunun yanında bagaj hacmi dediğim gibi 616 litreye düşmüş. Düz bir bagajı var. Koltuklar yatabiliyor. Arka koltuklar, bu güzel bir özellik. Sol tarafında bir 12 volt çıkışıyla gönderiliyor. Şöyle arkasına geçelim. Bataryadan dolayı arka yaşam alanına bakmak istiyorum. Kapı hissiyatlarında da bir değişiklik yok. Bu arada kapı üstleri sert plastik. Ortada kumaş kaplamalar var. Arka ısıtmalar da bu otomobilde yine gönderiliyor. Koltuklar arkadaşlar, koltukların sırtlıklarını ayarlayabiliyorsunuz. Çok fazla bu arabayla videom olduğu için aşırı detaylı bir video olmayacak. Hibrit sistemi anlatacağım size. Minder kısmının uzunluğu gayet güzel. Ortada küçük bir şaft tüneli, 3. bölge klima ayarları ve koltuk arkalarında fileli gözler bulunuyor. Tucson'un içerisine bindiğimde arkada baş mesafesi, altta bataryalar olmasına rağmen gayet güzel. 5-6 parmak ciddi bir farklılık yok. Diz mesafesine gelelim. Konforlu iniş biniş özelliği var ama ben aracı stop etmedim hibrit olduğu için. Burada 5-6 parmak dolaylarında bir diz mesafesi bulunuyor. Tavan kısmına gelelim. Tavanda 3 tane tutamak yer alıyor. Komple açılabilen bir cam tavan var. Cam tavanın perdesi de elektrikli ve bayağı büyük bir cam tavan. Ön kısmını sadece isterseniz açabiliyorsunuz. Ön kapı üstleri yumuşak plastik malzeme. Önde iki tane de hafızayla gönderiliyor. Yine 4 cam tek tuşla açılıp kapanabiliyor ve küçük kapıcı gözleri bulunuyor. Ön koltuklara geldiğimde burada ısıtma ve soğutma özelliği olan çok güzel koltuklar var. Delikli deri orta kısmı, minder kısmının uzunluğu çok uzun değil ama genişliği güzel, elektrikle ayarlanabiliyor. Fakat sağ ön koltuk elektrikli gelmiyor maalesef bu hibrit versiyonunda. Şimdi içerisine bir bakalım. Sol tarafta arkadaşlar bir tuş yumağı var. Far yükseklik ayarı, çekiş kontrol tuşu, bagaj kapağı açıp kapatma tuşu, bir de 12 volt batarya reset tuşu var. 12 volt batarya reset tuşunu nerede kullanıyorsunuz? Şimdi hibrit bir otomobil çok uzun süre yattığında, yani çalıştırılmadığında bu araç 12 voltluk aküsünü boşaltabiliyor. İki tane akü var bu arabada. Bir tane standart 12 voltluk akü, bir de aracı yürüten motorun elektrikli motoruna bağlı olan büyük akü. Şimdi küçük akü boşaldığında küçük akünün bağlantısını otomatik olarak Hyundai mühendisleri koparacak bir yazılım geliştirmişler. Bu yazılımda aracın bataryası durduğu, aracın aküsü durduğu yerde boşalıyorsa o aküyü iptal ediyorlar. Geldiğinizde kapı açılmıyor. Kapı açılmadığında anahtarın içerisindeki küçük anahtarcığı çıkartıp kapının içerisine sokup manuel açıyorsunuz. Bu tuşa bastığınızda 15 dakikalık bir süre veriyor. 15 dakikada aracı marşta çalıştırıp bir 20 dakika civarında da şarj ederseniz herhangi akü probleminiz kalmıyor. Onu bertaraf etmiş oluyorsunuz. O tuş o işe yarıyor. Devam edelim. Konsol kısmında herhangi bir değişiklik bulunmuyor arkadaşlar. Direksiyon yine 4 kollu gönderilmiş. Adaptif hız sabitleme ve şerit ortalama özelliği bu otomobilde bulunuyor. Arkada bir tane kadran var. Bu kadran da yine standart versiyonuyla aynı. Otomatik far, otomatik silecek, anahtarsız giriş çalıştırma, kör nokta uyarı sistemi mevcut. Ortaya geldiğimde orta tarafta yine standart makyajsız Tucson dizaynını görüyorsunuz. Burada konsol üzerinden vitesi geriye taktığımda 360 kamerayı görmeniz mümkün. Farklı modları var. Böyle farklı farklı görebiliyorsunuz kamerayı arkadaşlar.
360'ı da gayet net ve güzel. Altında klima ayarları var. Klimayı şöyle aktif ederseniz orada bir ışık yanıyor. Işıklardan da geri kalanı kontrol edebiliyorsunuz. Onun altında USB çıkışlarının, kablosuz şarjın ve 12 volt çıkışının olduğu bir alan. Onun arkasında da konsol kısmı var. 4 koltuk ısıtma zaten var bu arabada. Ön iki koltukta soğutma var. Yokuş iniş desteği var. Kamera açma tuşu var. Bir de şurada arkadaşlar bir tuş var. Bu tuş Drive ve Terrain yazıyor. Terrain'i aldığınız zaman ekranda size bazı modlar gösteriyor. Snow, Mud, Sand diye. Drive'da da Eco ve Sport olmak üzere iki farklı mod geliyor. Vites seçici yine dijital olarak ayarlanıyor tuş ile. Bardaklık burada bulunuyor. Auto hold ve elektromekanik park freni de yer alıyor. Şimdi hibrit Tucson'un sürüşüne geçelim. Bakalım bu araba sürüşte bize neler hissettirecek. Esas mevzu sürüş tarafında ne kadar yakıt tüketiyor. Bunu detaylıca test ettim. Size anlatmış olayım. Hadi gidelim. Hibrit Tucson'un direksiyonu başındayım. Bu ortadaki ekran içerisinden aktif güvenlikleri kontrol edebiliyorsunuz. Burada bir de yakıt tüketimini ve aracın verilerini, yani hibrit çalışma sistemini göreceğiniz bir ekran var. Bu ekranın sağındaki tuşa bastığımda burada haritayı veya diğer verileri açabiliyorum. Yani ikisini birden görebiliyorum. Üste bir sekme getiriyor veya kapattığımda burada batarya durumunu, aracın işte elektrikli motorunu mu çalışıyor, benzinli motoru mu çalışıyor, ne kadar yakıt tüketiyor, elektromotor ne kadar güç sarf etti, bunların tamamını görebiliyorum arkadaşlar. Bunlar gayet güzel özellikler. Aşırı detaylı değil ama gerekli her şeyi gösteriyor. Hyundai tarafı elektrikli otomobil üretiminde gerçekten kısa zamanda çok güzel yol kat eden bir firma. Bundan dolayı hibrit otomobillerini ben çok merak ediyordum. Çünkü ülkemizde hibritler biliyorsunuz biraz daha seviliyor. Biraz daha hibritler yakın görülüyor. Fakat hibrit alan eşim, dostum, arkadaşım, etrafımdaki kim varsa belli bir süre sonra elektrikliye geçmeye başlıyor. Çünkü hibritte aslında elektrikli otomobil kullanımın bir ön çalışması gibi oluyor. Onu biraz kullandıktan sonra diyor ki ya ben elektrikli kullanırım, olacaksa tam olsun diyor ve elektrik tarafa geçiyor. Ama bir geçiş otomobili olarak veya işte çok uzun yol yapan kişilerin tercih edeceği bir otomobil olarak Tucson'un bu hibritini özellikle anlatmak istiyorum size. Bu arabadaki sistem demin de söylediğim gibi şarj edilemiyor. Yani Toyota Corolla'daki gibi bir hibrit sistemi var. Kendi kendini şarj ediyor. 1,49 kWh'lik bir bataryayla geliyor. Batarya çok büyük değil ama küçük de değil. Genelde standart hibrit otomobillerde 0.8, 0.9 kWh'lik bataryalar gelir. Bunda yani o standartlara göre daha büyük bir batarya ve daha güçlü bir şey var. Benzinli motor var, turbo benzinli motor var. Bu sayede de daha uzun süre elektrikli yol alabiliyor. Daha uzun süre elektrikli yol kat edebiliyor bu araba. Bu avantaj. Şimdi bu arabaya ilk bindiğimde en çok dikkatimi çeken şey ön koltukları, arkalar değil ama <laughs> ön koltukları biraz daha yukarıda standart versiyonlarına göre. Ama bataryalar arka koltuğun altında. Zaten orada bir tane böyle havalandırma menfezi koymuşlar. Koltuğun alt tarafına, ön tarafa bakan yüzüne. Bu hibrit sistemin çalışmasına gelelim şimdi. İçten yanmalı motor zaten standart çalışıyor. Fakat onun Üreteceği güce ihtiyaç olmadığı zamanlarda elektrikli motor, şu an mesela benzinli motor kapandı. Ben sadece elektrikli motorla ilerliyorum. Şu an tekrar çalıştı. Hibrit sistemin desteğiyle de yaptığı için herhangi bir şey hissetmiyorsunuz arkadaşlar. Yani araba ne zaman çalıştı, ne zaman kapandı, sadece bazı böyle ekstrem durumlarda fark edebiliyorsunuz. Yokuş çıkarken mesela motor çalışınca hissediyorsunuz ama bu da aşırı derecede bir hissiyat değil. Genel olarak çok akıcı çalışan bir sistem var. Mesela şu an yine kapandı ve ben elektrik motoruyla gidiyorum. Bu arabada elektrikli motor var. 60 beygirlik bir elektrik motoru var. Ondan dolayı sadece elektrikli motorla istediğim bir süratte, istediğim bir hızda ilerleyebiliyorum. Bu güzel bir özellik. Çünkü artık günümüzde daha çok mild hibrit otomobilleri kullanıyoruz. Onları kullana kullana elektriğin o avantajını yaşamamaya alıştı belli bir kesim. Ama bu arabada işte elektriğin avantajını sonuna kadar yaşıyorsun. Turbo benzinli bir motorun avantajını da yaşıyorsun. İkisini birlikte götürüyorsun. Sarsıntı durumu böyleydi. Peki şanzıman durumuna gelelim. Şanzıman gerçekten çok güzel çalışıyor. Bu 6 ileri şanzımanı ben bir hayli beğendim. DCT zaman zaman şaşırıyordu. Bu şanzıman çok daha az şaşırıyor. Ve konforlu bir yapısı var. Çok hızlı vites değiştirmiyor. Zaten ağır ve büyük bir araba. Ama gayet güzel. Performans istediğinizde performanslı kullanımda da kesinlikle size yardımcı olan bir yapısının olduğunu söylemem lazım bu otomobilin şanzımanının. Peki yalıtım. Ya yalıtım tarafında içten yanmalısıyla veya dizeliyle bir farkı yok. Tabi elektrik modda ilerleyebildiğiniz için bu otomobilde elektrik modda giderken motor sesi duymuyorsunuz. Yalıtım anlamındaki en büyük avantajınız bu. Onun dışında turbo benzinin motoru yine aynı geliyor. İşte yol sesi yine aynı şekilde, herhangi bir fark yok. Nasıl mesela 65 km hızlardan sonra almaya başlıyor. Rüzgar sesi 110'lardan sonra gelmeye başlıyor. Motor sesi de yani çok basmazsanız gelmiyor zaten ama basarsanız da 3000 devirin üzerinde motor sesini duymaya başlıyorsunuz. Böyle bir yapısı var. Konfor peki sonuç olarak ağırlaşmış bir araba. Ya daha fazla salınıyor bu araba. Normalde içten yanmalısı da özellikle arka tarafta kullanılan amortisörle de alakalı bu. Arka tarafta biraz fazla salınım olabiliyordu böyle üst üste batçıklara girdiğinizde. Bu araba daha ağır bir araba olduğu için ve süspansiyon sisteminde herhangi bir değişikliğe gidilmediği için, kendi teknik broşürüne göre söylüyorum bunu. Bu otomobilde yani hissiyat olarak da böyle zaten bir tık daha fazla arka tarafta böyle salınım, Hyundai kullanıcıları beni çok iyi anlıyorlardır. Salınım olabiliyor arkadaşlar ama bu böyle çok yoldan koparacak seviyede değil ama içten yanmalısına göre biraz daha fazla. Peki kullanım kolaylığı nasıl şehir içinde? Ya hibrit sistem olarak hiçbir sıkıntı yok. Siz sadece gaza basıyorsunuz ve gidiyorsunuz. Kendi kapatıyor, kendi açıyor. Şu an mesela iki tane test yaptım ben bu arabaya. Bir tanesi buraya gelirken, yani test alanıma gelirken ve burada beklediğim süreçte ne yaptım? Mesela çekim yapıyorum. Ortalama 40-50 dakika civarında bu araba yerinde çalıştı. Zaman zaman içten yanmalı motoru çalıştırdı. Zaman zaman elektrik motoruyla idame ettirdi kendini. Geldiğimde 5.3 litreydi. Yerinde beklettim 40 dakika. 40-45 belki 50.
6.4 litreye çıktı yakıt tüketimimiz. 6.4, 6.5 buralara çıktı. Yakıt tüketimi anlamında hibrit sistemin avantajı var yani bu otomobile. Bunu söylemek lazım. Ama bunu siz pek hissetmiyorsunuz. Rahat bir şekilde arabanızı kullanıyorsunuz. O kendisi kapatıyor, açıyor. Sadece hibrit otomobillerde ve elektrikli otomobillerde, yani elektrik desteğinin girdiği yerde, gerçi içten yanmalarda da böyle ama elektriklerde marj biraz daha fazla oluyor. Çok gaza yüklenerek kullanmazsanız, birazcık sakin karakterli kullanırsanız tam böyle yakıt verimliliğini net bir şekilde çok da dikkat etmeden almış oluyorsunuz. Bunu söylemek lazım. Yani elektrikli otomobiller her ne kadar biz çok hızlıyız, şöyleyiz, böyleyiz, uçarız, kaçarız, uçuyorlar, kaçıyorlar zaten sıkıntı yok diye tanıtılsalar da aslında tüm mesele sizin gaz pedalınızı yumuşak kullanmanız üzerine kurulu. Yani işte WLTP'nin vermiş olduğu değerler de bunun üstüne kurulu. O yüzden uçup kaçması önemli bazı zamanlarda ama her zaman değil. Siz bu arabayı ne kadar sakin kullanırsanız o kadar avantajlı bir yakıt tüketimiyle geri dönüş sağlıyor. Donanımsal olarak işte şu koltuğun manuel olması birazcık benim dikkatimi çekti. Onun dışında da zaten bir farklılığı yok. Dolu dolu bir otomobil bu otomobil. Ne isterdim? Böyle dar yerlere girdiğimde sensörlerden fark eder etmez kamerayı açsın isterdim ama açtıramadım. Epey de bir süründüm onu açtırmak için ama açtıramadım. Şimdi bu 230 beygirlik motorun en önemli yerine gidiyoruz. Ne yapıyoruz? Performans testi yapıyoruz. Nasıl bir performans var bunu size gösteriyorum. Bundan önce yakıt tüketimine gelelim. Bu otomobilde ortalama yakıt tüketimi uzun süreli kullanımda 8 litre 8.5 litre bandında çıkıyor. Bu karışık bir kullanım. Ağırlıklı şehir içi kullanımı. Şehir içinde normal işte aşırı trafiğe kalmadığınız yerlerde bataryası büyük, tamam güzel ama araba da büyük. Doğal olarak trafikte kaldığınız süre arttıkça içten yanmalıya yakın bir yakıt tüketiminiz oluyor. Trafikte kalma süreniz böyle biraz böyle hafiften hareket ederek bir trafiğe girdiğiniz zamansa en verimli zamanını yaşatıyorsunuz bu arabaya. Hafif akan bir trafiğe girdiğimde bu arabada çok rahatlıkla 5,5-6 litre civarında yakıt tükettim. Yoğun bir trafiğe girdiğim zamansa artık işte bataryayı da şarj edemeyecek seviyede ağırsa o zaman 10 litrenin üzerine yakıt tüketimi çıkıyor. Baskılı kullandığınızda da çıkıyor. Yani şöyle söyleyebilirim bu sistemi. 1.6 turbo GDI motor çok yakıt tüketen bir motor. Buna hibrit sistem koyduğunuzda hibrit sistemi egale edecek herhangi bir senaryoda bu araba çok yakıyor. Ama hibrit sistemle aktif kullandığınız her senaryoda bu araba güzel yakıt tüketiyor. Rejeni de güzel çalışıyor bu arada. Kendini pıtır pıtır hemen hızlı bir şekilde şarj ediyor. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Frene basmasanız da yokuş inerken bunu anlıyor. Hafif hafif rejenle yine şarj etmesini sağlıyor. Şu an mesela yine elektriğe geç. Şu an yine çalıştı. Böyle böyle gidiyorsun yani. Mis gibi gidiyorsun. En çok tüketeceğiniz tüketim dediğim gibi 11-12 litre maksimumda. Ama ekseri göreceğiniz işte şehir içinde 6,5 litre, 7 litre bantlarında. Şehir dışında da turbo benzinli bir otomobil olduğu için çok ciddi bir problem yok. Batarya işte yokuşlarda, inişlerde, çıkışlarda şarj oluyor. Sizin de bir performans probleminiz olmadan rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Şuradan Drive moddan ben arabamı bir sporta alayım. Sporta aldığımda da kadranlar kırmızı oluyor gördüğünüz gibi.
Şurada duracağım ve gaza sonuna kadar basacağım. Dörtlüm de biraz uzakta ama şurada durdum. Ve gaza sonuna kadar bastım. 80, 110. Bataryamız yarı doluydu. 140. Tamam. 150, tekrar gaza oturdum. Evet, önümüzde engeller olduğu için çok ilerleyemedik ama şunu söyleyebilirim. Araba gerçekten güzel yürüyor. 230 beygir gibi mi? Hayır. Bunun standart 180 beygirliği 180 beygir gibi mi gidiyor? Hayır. İşte bu motorla gerçekten 180-190 beygirmiş gibi ilerliyor ama beygir gücünden ziyade bu arabanın tork seviyesi gerçekten güzel. Gaza bastığınız anda o torku hissediyorsunuz. Şu an 118 km hızdayım. Gaza sonuna kadar bastım. Tork konvertörü bir tık geç vites değiştirdi ama değiştirdikten sonra aldı beni götürdü. 180'liğinden çok ciddi farkı var mı? Daha iyi olduğunu özellikle kalkışlarda, ara hızlanmalarda hissediyorsunuz. Nasıl hissediyorsunuz? Ya araba güzel ittiriyor arka taraftan. Öyle hissettiriyorsunuz. Son hızda, yüksek süratte kalma konusunda ciddi bir farklılıkları yok. Ama ara hızlanmalar konusunda ve 0-100 anlamında gerçekten bu farkı bu otomobilde hissettiğimi söylemem gerekiyor arkadaşlar. Şöyle Drive moddan tekrar Eco moduna alalım. İki modu var zaten, Eco ve Sport olarak. Eco modda şu an son vitesteyiz. Bakıyorum 6. vitesteyiz. 118'de 2200'de devir bantlarında gidiyor. Devir oranları da fena değil böyle bir otomobil için. İşte 150'lerde falan 3000 devire geldiği için ciddi bir motor sesi duymadan da ilerliyorsunuz. Hibrit sistemi güzel çalışan, yerden yükseltisi gayet güzel olan, performansı gayet iyi olan bu otomobilin fiyatı ikinci elde 2 milyon 300 bin lira bantlarında. Şu an mesela bu gazlamadan sonra 8.1 litreye çıktı yakıt tüketimimiz. Fiyat olarak da güzel bir araba. Bu arada sağa sola sinyal verince bu görmüş olduğunuz kameralar, yan kameralar bu hibrit versiyonunda da açılıyor arkadaşlar. Bu özelliğini Hyundai tarafının seviyoruz gerçekten. Çok güzel, kullanışlı bir özellik. Peki gelelim arabanın adaptif hız sabitleme sistemine. Bu nasıl çalışıyor? Şuradaki direksiyon tuşuna bastım. Sonra hız sabitleme tuşuna bastım. Sonra hızımı ayarlıyorum. Uzun bastım. 120 km hıza getirdim ve direksiyonu bıraktım arkadaşlar. Şerit ortalama sistemi tren gibi çalışıyor. Gerçekten de muazzam bir sistem. Bu Hyundai tarafının hem kolay hem de çok akıllı çalışan bir sistemi var. Kolay kolay da bozulmuyor. Bu sistemi seviyorum. Şerit ortalamayla işte öndeki araç durduğunda ışıklarda durabilerek, öndeki araç gittiğinde adaptif açık olsa da olmasa da bana haber vererek öndeki araba gidiyor gaza bas diye çalışan bir sistemi var. Kör noktasında bir sıkıntı yok. Çarpışma önlemesinde bir sıkıntı yok. Bunlar gayet başarılı bir şekilde çalışıyorlar.
Bunun yanında bu otomobilin yol tutuşuna gelelim. Yol tutuş tarafında da içten yanmalı, yani bu da içten yanmalı da standart içten yanmalı versiyonuna göre çok ciddi bir fark yok ama bu arabanın uzun virajlarda batarya ağırlığından dolayı daha iyi oturduğunu hissediyorsun. Sportif bir kullanımı yok. Yani işte böyle burnunu sağa sola sokayım, direksiyonu çevirdiğimde burnunu direkt oraya sokuyor. Çok sportif bir kullanım var diyeceğim bir araba değil bu araba. Ama nesi var? Uzun virajlarda çok güzel dönüyor. Bu hibrit versiyonu daha da güzel dönüyor. Hani onlar da standart içten yanmalılarda bir tık daha böyle bir salınım vardı. Bu arabada daha güzel hissettim ben. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Genelde tam tersi olur ama Hyundai tarafı burada da elektriğe yatkınlığını konuşturmuş diyebiliriz. Umarım keyifli bir video olmuştur. Baycars'a tekrar çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, ki benim 500.000 abone hedefim var. Hep beraber o abone hedefine varacağız. Çok da yaklaştık bu arada. Videonun altına yorum bırakmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.